Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu adet döneminizde, regl döneminizde denize ya da havuza girebilir misiniz? Adet dönemi bir kadının her ay yaşadığı yaklaşık 3, 5 ya da 10 gün sürebilen bir dönem ve yaz dönemi geliyor. Artık yaz tatilleri planlanıyor. Tatili adete göre planlayamayabiliyorsunuz. Planı adete göre yapanların bazen hesapları şaşabiliyor. Bu nedenle adet görmeden, kanamam olmadan denize, havuza nasıl girebilirim diye sizden çok mesaj geliyor. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedik. Şimdi adet döneminizi eğer biliyorsanız ve tam da adet gününüze denk geliyorsa bundan önce, yani adet olmadan önce adet gününüzü değiştirecek ileri ya da geri çekebileceğiniz yöntemler var. Bunlar genelde hormonlu ilaçlarla, yani doğum kontrol hapı ya da progesteron içeren haplar gibi ilaçlarla oluyor. Ama genelde kadınlar hep son dakikaya bırakıyor. Yani tam yarın adet olacağım, bana bir ilaç verin durdursun. İşte bu biraz zor çünkü artık sizin hormonlarınız planını yapmış, o gün o kanama olacak şekle getirmiş size. Artık onu durdurmak çok zor. Bu nedenle bir hafta 10 gün öncesinden sizin bu değişiklikleri başlayıp vücudunuzu sanki daha sonra adet olacakmışsınız gibi bir formata getirmeniz gerekiyor. Eğer diyelim ki siz Temmuz ayındasınız, Ağustos'un 15'ine tatile gideceksiniz ve Ağustos'un tam da 15'inde adet olacaksanız Temmuz ayında doğum kontrol hapına başlayıp hiç ara vermeden ikinci kutuya devam ederek Ağustos'taki tatilinizi bitirdikten sonra doğum kontrol hapını kesebilirsiniz ve bu dönemde tatildeyken adet olmazsınız. Ya da bu kadar uzun ilaç kullanmak istemiyorum, sigara içiyorsunuz, tansiyonunuz var, migreniniz var ve doğum kontrol hapı kullanamıyorsanız adetten önce, yani 15 Ağustos'tan bir hafta önce progesteron içeren Progestan, Dufaston falan bir sürü markaları var. Bu gibi haplara bir hafta önce başlamanız gerekiyor. 15 Ağustos'tan sonra dönene kadar, yani ne zaman kanama görmek istiyorsanız o zamana kadar içmeniz gerekiyor. Aralıksız bir şekilde. Bıraktıktan sonra gene adet oluyorsunuz ama vücudunuzu biraz şaşırtmış oluyorsunuz. Yani 25 günlük bir siklus değil de atıyorum 35 günlük bir siklus yapmış oluyorsunuz. Yani bu ne demek istiyorum bununla? Bir sonraki adetinizin tarihi artık değişecek. Çünkü yumurtlamanızı değiştireceğiz. Hani kullandığınız süreç bir hafta ya da 15 gün ama bir sonraki adetiniz artık her ayın 15'i değil de her ayın 25'ine dönmüş olacak. Bu reçete özellikle evlenme planı yapan genç kızlar için de geçerli. Eğer siz de evlenmeyi planlıyorsanız ve o gün adet olacaksanız, bunu değiştirmek istiyorsanız bu söylediklerimi kullanarak adet düzeninizde küçük oynamalar yapabilirsiniz. Peki gelelim, o gün geldi ve unuttunuz ve o gün adetlisiniz. Denize girebilir misiniz? Havuza girebilir misiniz? Şimdi adet döneminde vücut mikroplara çok açık oluyor. Çünkü orada açık damarlar var. Rahim içindeki damarlar açık ve siz bir suya girdiğiniz zaman işte vajinanıza giriyor. Vajinanızdan yukarıya, içeriye falan mikroplar gidebilir. Bu nedenle gireceğiniz su mavi bayraklı bir deniz suyu değilse kesinlikle o denize girmenizi tavsiye etmem. Çünkü biliyorsunuz ki güzelim ülkemizin güzelim sahilleri atık su nedeniyle çok kirlendi ve ne yazık ki adet olmayan insanlar için bile, yani o dönemde adet olmayan insanlar, çocuklar için bile sağlıklı değil. Ama siz eğer gireceğiniz çok güzel, çok temiz bir denizse Tabii ki adet döneminde denize girebilirsiniz. Ben giriyorum mesela. Peki girerken çok kanamanız var. Kanamanızın akmaması için ne yapmalısınız? Genelde kadınlar işte tampon koysam olur mu diyor. Tamponun yapısal özelliğini, fiziksel özelliğini bilmeniz gerekiyor. Aslında vajinaya yerleştirdikten sonra kanı alarak absorbe ediyor ve vajinada şişiyor. Ve böylece kanamanızın dışarıya akmasını engelliyor. Eğer siz vajinaya tampon koyup denize girerseniz bu sefer deniz suyunu alarak şişecek ve kanamanızı toplamayacak ve ağırlaşacak ve siz yüzerken ya da çıktığınız zaman aşağıya doğru sarkacak ya da düşecek. Bu nedenle tamponla denize girmek çok mantıklı değil. Çünkü bir işlevi olmayacak. Ama onun yerine ya petle de denize giremezsiniz. Çünkü pet de aynı şekilde dolacak, şişecek ve bir anlamı olmayacak. Moon cup dediğimiz hani o adet kapları var ya, aslında onlar çok güzel bir yöntem. Onları direkt vajinanın içine yerleştiriyorsunuz. Rahim ağzına böyle dayanıyor ve olan kanı, akan kanı içeriye doğru topluyor bir bardak gibi ve orada tutuyor. Böylece dışarıya herhangi bir kan akışı falan olmuyor. Siz de denize girmeyi çok istiyorsunuz. Adet gününüzün de değişmesini istemiyorsanız Moon Cup adet kaplarından bir tanesini kullanabilirsiniz. Peki havuza girebilir misiniz? Havuza girmek gene Moon Cup'la mümkün ama onun dışında hiçbir şey kullanmadan havuza girmeyi çok önermiyorum. Çünkü çok fazla kimyasal koyuyorlar. İşte açıcılar, klorlar, domestoslar, yani bir sürü şey atıyorlar ve o vücudunuzun her yerine girdiği gibi vajinanıza giriyor ve oradaki florayı bozuyor, içeriye gidiyor. Hani sadece kanamanın havuz akması gibi sağlıksız bir durum dışında da sizi etkileyecek sağlıksız durumlar oluşabilir. Bu nedenle havuza adetliyken girmeyin. Ama denize Moon Cup yok. Çok güzel temiz bir deniz ve tek başınasınız yani. Hani sizi görecek kişi yok. Sabah erken saat, akşam çok geç bir saat. Moon Cup'sız girebilir misiniz? Tabii ki girebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Umarım videomu beğenirsiniz ve işinize yarar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında yazın. Görüşmek üzere.